Ekonomi gündemine hoş geldiniz. Geçmiş bayramınız kutlu olsun izleyenlerin, bayramını kutlayanların, kutlamayanların. Ee, sevgili Eser Hoca ile tekrar beraberiz. Eser merhaba, nasılsın? Nasıl geçti? Biz yok gibiydik, tatilde gibiydik. Sen neler yaptın, neler ettin?
Teşekkür, teşekkür ediyorum Güldem, sağ ol. Buradaydım. Fransa'da bayram yok tabii ama yine de tabii Türkiye ile ilişkilerimde işte aileden insanları aradım falan. İyi geçti. Ondan sonra e, bütün izleyicilerin de geçmiş bayramlarını kutluyoruz Güldem'le beraber.
İyi. Teşekkür ederiz biz de onlar adına. Şimdi dün A B, evet, dün A B D Merkez Bankası Fed'in gecesiydi, günüydü, Türkiye açısından gecesiydi.
Evet, bugün çılgın, çılgın, çılgın bir Türkiye yani.
Ve beklendiği gibi elli baz puan arttırdı. Bilanço daraltma pro-, programını açıkladı. Bu sene beş yüz yirmi iki buçuk milyar çekecek. Önümüzdeki seneyle beraber iki bin yirmi dört ortasına kadar beklenen üç trilyon dolar, e, bilançosunu daraltacağı. Faiz...
Ben sana bir soru sormak istiyorum burada.
Dur daha bitmemişti <laughs> konuşma, açıklamam.
Ee, en son en son ekonomi verileri Amerika'da bir dur, bir büyümede bir sıkıntı oldu yani şey konusunda. Acaba olmasaydı da bir daralma var.
Daralma vardı.
Olmasaydı daha mı bir sıfır yetmiş beşe çıkar mıydı acaba şey?
Bence çıkmazdı çünkü e, daralmanın da kaynağına bak, bakınca orada da ithalatın fazla artması, yani talep kaynaklı bir e, ekonomiye net ihracatın et, negatif etkisi sonucunda böyle bir daralma var. Dolayısıyla zaten e, çok hızlı aktivite sebebiyle o daralma gerçekleştiği için e, elli baz puanda kaldı ona rağmen. E, o, o yüzden de ben yapmazdı diye düşünüyorum. Ancak işte petrol fiyatlarında yeni bir dalga olur. E, bu savaşta yeni bir e, dönemeç açılır, ciddileşir, böyle bir şok daha gelir. Belki o zaman yetmiş beş baz ama dün akşam net bir şekilde açıkladı. yetmiş beş şimdilik masada yok, iki tane elli elli var diye. İşte bir de bilançosunu daraltmaya açıkladı. Zaten sene sonu üçe üç gibi bekleniyor. Şu anda sıfır yetmiş beşte. üçün üzerine bir de bilanço daraltmasıyla iki tane yirmi beş baz puan eklenmiş gibi oluyor. Yani neredeyse üç buçuğa çekmiş oluyor bu sene sonunda. Bu tabii çok büyük bir deprem aslında dünya piyasalarında. Türkiye gibi kırılgan, hazırlıksız, tam ters yöne yatmış bir ekonomi içinde bayağı e, yorucu olacak. Netekim bugün enflasyon rakamlarını gördük.
Dolar kıpırdamıyor ama bu, bu söylendiği gibi e, dolar mı satıyor kamu bankaları?
En e, satıyorlar işte. E, yani ben e, trade etmiyorum. Önümde öyle ekranlar yok ama okuyorum görenlerden. Zaten grafiğine bakınca belli, böyle hani ölmüş bir insanın kalbi gibi neredeyse dümdüz gidiyor. Bir taraftan Şenol Babuşçu yazdı hafta sonu ya da hafta başı tatildeydi.
Evet.
Eski Ziraat Genel Müdür Yardımcısı. Hani bankacılık e, çevrelerinden aldığım habere göre günde iki üç milyar dolar satılıyor. Aylık satışlar on on iki milyar dolara ulaşmış durumda diyor.
Bunun kaynağı nedir peki? Swaplar mı?
Swaplar, kur korumalı mevduatla giden döviz olarak gelen e, ihracat girişleri var. İşte turizm yavaş yavaş başladı. Ne, ne gelirse bodoslama satılıyor anlaşılan. Bütün şey on beş sınırını geçmemesi için, yeni bir enflasyon dalgası yaratmamak için. Ama bugün enflasyon yüzde yetmiş, çekirdek enflasyon yüzde elli yedi Üretici fiyatları e, tarafı yüzde yüz yirmi iki. E, ENAG'ın enflasyonu yüzde yüz elli altı. E, önümüzde daha yükselme sürecinin devam edeceğine dair.
Ama aylık şeyde Elag'ın aylık şeyiyle bu TÜİK'inki yaklaşmaya başladı birbirine. Üç ay.
Evet, ama sonuçta yani ikisi de işte ENAG, ENAG'ınkini akılda tutup TÜİK üzerinden konuşmayı tercih ediyorum ben. yetmişe vardı, yetmişten de seksene doğru gidecek. Sene sonu kırk üç enflasyon beklentisi Merkez Bankası'nın bir hayal. Ee, ben susayım, sen neler söylemek istersin?
Ben, ben sana bir soru daha sorayım sana.
Bir de, bir de şunu da ekleyeyim, dış ticaret verisi geldi Nisan ayı öncü.
Yani
Orada bakanımız dedi ki ihracat rekor kırdık.
evet.
Halbuki ithalatta da neredeyse rekor var. Yüzde kırk artan da bir ithalat var.
Tabii, tabii.
Ee, dış ticaret açığı geçen senenin Nisan ayına göre yüzde doksan sekiz artmış durumda altı nokta bir milyar dolarla.
Tabii.
P M I verisi de imalat sanayi için Nisan itibariyle kırk dokuz nokta dörtten kırk dokuz nokta ikiye gerilemiş durumda. Yani daralma bölgesine geçmiş. Alt kademelerine bakınca daha işsizlik oranına yansımamış bu. İstihdam alışı verideki tek artı. Ama fiyatların maliyet baskıları, fiyatların yansıtıldığı, iç talebin yavaşladığı, talep sorunu olduğu ve tabii ki e, enflasyon dışarıdan da gelen enflasyonun tedarik zincirleri şokunun imalat sanayini negatife çektiği gözük- gözüküyor. Yani yükselen enflasyon, yükselen <laughs> cari açık, açılan bütçe açığı, e, ne kaldı geriye? İşte T L'de kırılgan e, bir şekilde korunuyor. Öyle bir durumdayız.
Evet, yani meşhur Anthony Quinn'in oynadığı Zorba filminde
<laughs> Nereden geldi?
neden öyle bir dans sırasında böyle bir laf vardır. Bütün felaketler diye.
<laughs> Biliyorum.
<laughs> O dansta böyle bir laf eder ondan sonra. Ama orada felaketler derken karısını falan sayıyor Anthony Quinn. <laughs> e, orada şey oynarken pek şey yok ekonomiyle ama öyle bir laf vardır. Tüm felaketler burada diye. Ondan sonra bir Türkiye'de de maalesef durum biraz e, öyle. Ama sana bir şey soracağım. Şimdi yani enflasyonun sorumlusu kanunen Merkez Bankası. Değil mi?
Evet.
Fiyat istikrarından sorumlu kurum e, dünyanın her yerinde olduğu gibi bize de kanunda öyle yazıyor. Şimdi bir tane başka bir şey daha kurdular. Fiyat istikrar bilmem ne merkezi mi öyle bir şey kurdular ama saçma sapan ne, ne, ne yaptığı belli olmayan bir şey.
F I K, evet.
Ondan sonra ama ben onu ciddiye almıyorum yani. Merkez Bankası bu işin sorumlusu. Ama ve bu işin sorumlusu olurken de tabii itimat, piyasalara sağladığı güven çok önemli bir şey. Şimdi mesela Merkez Bankası Başkanı çıkıyor, yıl sonu için yüzde kırk üç gibi bir hedef koyuyor. Şimdi bunun tutmayacağını bilmiyor mu Merkez Bankası Başkanı? Peki Merkez Bankası Başkanı tutmayacak bir hedefi e, söylerken bunun kuruma büyük zarar verdiğini, dolayısıyla bu zarar üzerinden Merkez Bankası'nın itibar kaybıyla enflasyonun daha da yükseleceğini hesaplamıyor mu?
Ee, şimdi bu soru banaysa bence hesaplamıyor. Hesaplıyorsa da umurunda değil. Çünkü Merkez Bankası Türkiye'de uzun süredir, hele son başkanın döneminde tamamen politize olmuş durumda. Ee, A K P'nin oyları eriyor ve e, işte en son enflasyon raporuna bakarsak, ya kanunu işte onun göreviydi, oydu, o, o, o gerçekliği geçtik.
Allah aşkına.
Evet öyle ama o, o zemini geçtik.
Ama söylediği şeye yine bir soru soruyorum. Yani
Ya yüzde yirmi üçten kırk üçe çekiyor Eser ve hani seneye de yüzde on iki nokta dokuz diyor.
ikincisinden farklı.
<laughs>
Yani o söylediği enflasyon oranı yakalanmayacağına Erdoğan ve Nebati de inanıyor, inanmıyorlar herhalde o enflasyon oranına. İnanan var mı?
Valla emin değilim.
Bir kişi var mıdır?
Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomistim dese de çok e, hakim olmadığı belli.
Bir kişi var mıdır?
Şimdi diyor ki Mayıs'tan sonra enflasyon düşmeye başlayacak, rahatlayacak, şükürsüzlük e, gösteriyorsunuz gibi bir kelime de kullandı. Hani tam da Türkçe olamayan. E, e, birisi demiş ki ona demek ki işte Sayın Cumhurbaşkanı az sabredin, Mayıs'tan sonra işte gıda fiyatlarında bir düşüş olacak. İşte baz etkisi devreye girecek. T L'yi tuttuk bu zamana kadar, yavaş yavaş yavaşlayacak. Yıllık enflasyon düşecek denmiş kendisi.
Temel gıda ürünleri yüzde doksan enflasyon. yüzde doksan enflasyon.
Nerede?
Temel gıda ürünlerinde yüzde doksan.
Evet. Evet. Dolayısıyla buna inanmış. Bence o yüzden Cumhurbaşkanı'nın çok haberi yok. E, Bakan Nebati'ye gelince ben ekonomi bildiğinden şüpheliyim. Dolayısıyla bu hesabı yapamıyor olabilir. E, Merkez Bankası'nın eminim haberi var. E, Kavcıoğlu'nun konuşmalarında yüzündeki ifadeden belli ama amaç başka. Dolayısıyla hani itibarmış, daha da yükselecekmiş seçimlere kadar, seçimlerden sonra tekrar bakarız diye düşünüyorlar herhalde. Ben öyle algılıyorum artık.
Burada anahtar şey herhalde bir şekilde kuru tutabilecekler mi, tutamayacaklar mı? Bütün mesele bu.
Evet.
Yani seçime kadar kuru baskılarsak e, işte çok büyük felaketlere uğramadan, sanki değilmiş gibi ortalık, e, seçimi seçime iyi gireriz gibi bir takıntı var kafalarında.
Evet ama
Kuru baskılamak buradan geliyor tüm mesele herhalde.
evet evet ama işte dünkü F E D e, kararından sonra beklenen her şey gerçekleşiyor. Bilanço daraltması bayağı hızlı gidiyor. Yani T L'nin gerçekten burada kalması giderek zor ve maliyetli hale geliyor. Şimdi altı yüzün üzeri C D S var puanı. İşte faiz bugün sıfır nokta yetmiş beş, bundan altı ay sonra üç olduğunda Türkiye'nin risk primiyle beraber dış borçlanma maliyetinin nereye geldiğini hesaplayalım. Neredeyse dokuzlara onlara ge- geliyor, gelecek.
Evet, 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 evet. Yani
Şimdi özel sektör borçlanması var, bankaların borçlanması var, işte cari açık finansman ihtiyacı var. Gerçekten çok zor bir denge götürülüyor. Bir taraftan da rezervler, işte bu dediğimiz nereden geldiği belli olmayan paralar satılıyor. E, belli ama tam olarak da şeffaf değil. Bir taraftan da swap hariç net rezervler eksi kırk beş milyar civarında dolanıyor.
<clears throat> Yani bu, bu sürdürülemez bir durum. O, o çok net bence.
Suudilerle yapıldı mı on beş milyar dolarlık swap anlaşması, yoksa sadece şimdiki
Hayır, o haberi çıktı ama yani o, o ziyaretin arkasından bir şey gelecek muhtemelen ama ne geleceğini göreceğiz.
görüntüsü on beş milyar dolarlık bir şey geleceği söyleniyor ama yani
Ya on beş milyar oradan gelsin, on beş milyar işte şeyden gelsin, Birleşik Arap Emirlikleri'nden. Hani o beklenen yaz için otuz milyar dolar geldi. otuz milyar dolar neye yetecek? Şurada iki buçuk ayda BOTAŞ'a ödenen para on sekiz milyar dolar.
evet.
Enerji fiyatlarıyla.
Tabii tabii tabii. Cari açıkta çok büyük şey var.
Evet.
Şimdi herhalde ekonomide biraz daha şey yapmaya çalışacaklar seçime seçim yaklaşırken. Bilmiyorum yani, yani şimdi iktisatçı olarak baktığın zaman şimdi bir kere şimdi bunlar faizi baskılıyorlar mı? Baskılıyorlar değil mi?
Baskılıyorlar.
Faiz. Kuru baskılıyorlar mı? Baskılıyorlar.
Baskılıyorlar. Bir de enflasyon endeksi tahvil geliyor biliyorsun.
Yani bu, bu ya adam bundan Nobel aldı ya bu bu, bu, bu teorisiyle. Sermaye hareketleri bir ülkede serbestse, ya yavaş yavaş o konuda da şüpheler var. Mahfi artık kambiyo rejiminde yüzde elli serbestlik var gibi bir şey yazdı geçenlerde.
Yazdı, doğru, hocanın yazdı, doğru, evet.
Yani şimdi ya o zaman belki daha bir tutarlılığa gelinebilir. Eğer sen hem kuru hem faizi aynı anda baskılamak istiyorsan, yani hem kuru hem faizi aynı anda baskılamak istiyorsan, bunun sermaye hareketlerinin serbest olduğu bir ortamda, yani Mundell bu konuda şey aldı, Nobel aldı.
Hı hı.
Yani bu çalışmasıyla. Bu mümkün değil. Ha kuru e, kambiyo rejimini şeye, şey, çevirirsen, yani artık e, sermaye hareketlerinin serbestliğine engel getirirsen, ha, o zaman bir süre hem kuru hem faizi baskılayabilirsin. Bunu mu yapacaklar? Yoksa bundan ondan da mı haberleri yok?
Ee, haberleri olmayabilir ama işte bir taraftan da biliyorsun.
Yani Mundel'in teorisini bilmiyor olabilir mi Merkez Bankası ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Merkez Bankası'nın bürokratları biliyordur ama Kavcıoğlu'nun bilmeme olasılığı var.
Var tabii tabii. Nebati'ye sormuyorum.
Var yani.
Nebati ya da Erdoğan'ın bilmesi, bilme ihtimali yok.
Onları zaten onlar bilmiyordur zaten çok muhtemelen.
Ya zaten bilmiyor. Ama ya bu
Kavcıoğlu'na belki bu süreçte işte Nisan'da mı neredeyse bir senedir Merkez Bankası Başkanı herhalde. Hani kendisi profesör ama belki para politikası uzmanı değildir.
yemin ediyorum
Bu süreçte herhalde çalışanlar öğretmiştir kendisine.
ben doksan dörtte bir ekonomi gazetesinde yazı yazıyordum. Şunu yazdım, çok iyi hatırlıyorum.
Hı hı.
O meşhur Tansu Hanım'ın faizleri şey yaptıkları, işte kurların patladığı gün. Ya bürokrasiye ve siyasete girerken hani ne bileyim bir kural getiriyorsun ya, mesela mal bildirimde bulunuyorsun siyasete girerken. Hatta memuriyete girerken de mal bildirimde. Biz, biz üniversitede o kıytırık asistanken de mal bildirimde bulundurduk her sene. Yani üstümüzde ne varsa, evimiz var mı yok, şu araba, arabamız, evimizi bildirirdik. Ben de şunu derdim.
Mandel'in bu meşhur teorisini bilmeyen adamı ekonomi bürokrasisine almayacaksın. Böyle bir sınav geçecek, sınavdan geçecek. Ekonomi bürokrasisine giriyorsa Mandel, ya çünkü inanılacak bir şey değildi ya Tansu'nun yaptığı. O iktisat profesörü üstelik.
Evet, evet.
Amerika'da yapmış bir iktisat profesörü.
Hem de Boğaziçi'nde hocaydı değil mi? Tansu. Evet.
Boğaziçi'nde hocaydı.
Evet.
Evet.
Evet, yani akıllara zarar gerçekten.
Hocaydı. Yani
Ya dolayısıyla çok işte zorlu bir e, hani yaz ayları yine nispeten döviz açısından işte bu swaplarda turizm olmasıyla nispeten sakin geçer ama çok zorlu bir kış bizi bekliyor ve hani enflasyonu sana söylememe gerek yok. Yüzde kırk üç o tutmayacağı gibi e, altmış ile yetmiş arasında bir yerde bitirirsek şanslıyız. Onu oraya bitirmek için de T L'nin hiç bulduğu yerinden mıh gibi yapışması için kıpırdamaması gerekiyor.
onu da bitirince şu olacak. Çünkü şöyle bir yani şansı var altmış yetmişlerle bitirmenin. Çünkü sonbahara geldiğimiz zaman artık baz etkisi şeyin lehine çalışmaya başlayacak. Yani e, hükümetin lehine çalışmaya başlayacak. Çünkü çok yüksek.
Evet ama ya T L hareketlenirse baz etkisi falan kalmazsa ne olacak?
Ben şimdi bilemiyorum. İşte onu bilemiyorum. T L hareketlenirse, yani dolar on beşte tutamazlarsa doları, yani şimdi on beş gibi bir şey var anladığım kadarıyla, bir eşit kafalarında var. Orada tutamazlarsa ondan sonra zaten şey yani felaket yani ne olacağı belli olmaz artık.
Evet. Yani işte çok fazla risk alındı. E, şimdiye kadar gördüğümüz hani iki bin on sekizden beri alınan bütün risklerin e, gerçekleştiğini gördük. E, hepsine işte önce faiz arttırıldı, faiz indirildi, faiz arttırıldı, faiz indirildi riskler karşısında. Şimdi faiz zaten hani konumuz değil. Dolayısıyla daha da büyük riskler alınıyor. İşte sana az önce sordum duymadın. Enflasyona endeksli tahvil de var. Şimdi neden enflasyon endeksli tahvil var? Bunun olumsuz etkileri potansiyel olarak nedir? Neden, neden bu yola sapıldı? Sen nasıl yorumluyorsun bunu?
Yani bu saçma sapan bir şey. Çünkü ya Fransa'da var böyle bir şey. Fransa'da yapıyor. Ama çok düşük olduğu için burada enflasyon. Ee, böyle bir tahvil türü var e, şeyde. Fakat onlar da bizdekine benzer bir saçmalık yapıyorlar. Şöyle bir şey yapıyorlar. Diyor, faizi yansıtmıyorlar. Ana parayı arttırıyorlar sürekli olarak. Böyle bir sistemle çalışıyor burada enflasyona şey endeksli tahviller. Ana parayı otomatik olarak arttırıyor ama faizi arttırdım demiyor. Senin bir para yatırıyorsun on lira şeye tahvil alıyorsun. Senin tahvilin değerini arttırıyor. Çünkü burada da böyle garip bir sistemle çalışıyorlar ama burada enflasyon dört buçuk hala Fransa'da.
Evet, ilginçmiş.
Yani hazine burada o da enflasyon endeksli bir şey. Ha bunun şeye yükü çok korkunç olacaktır yani Türkiye'de. E, hazine, hazineye yükü korkunç olacaktır.
Tabii tabii. Enflasyon düşüş eğiliminde değil bir kere.
Hazine yükü korkunç olacaktır. Yani şimdi
Ya ben mi yanlış hatırlıyorum? iki bin bir krizi sonrası bu ciddi hani örtülü enflasyon hedeflemesi yapıldığı dönemde biz böyle tahviller kullanmıştık burada. Ama o zaman enflasyon sürekli aşağı indiği için hem onu desteklemişti çünkü bir para politikası vardı.
tabii tabii tabii. Doğru.
Hem de T L'ye dönüşü hızlandırmıştı dövizden.
Şimdi, şimdi tam tersi. Şimdi tam tersi.
Şimdi tam tersi. Aynen tam tersi.
Şimdi tam tersi. Şimdi tam tersi.
Evet, bunu an- anlamayan bir bakanımız var. Evet.
Yani şimdi anladığım kadarıyla şöyle bir şey düşünüyorlar. Enflasyon ucunu açık bırakıyorlar. Enflasyon ucunu açık bırakacaklar. Yavaş yavaş bütçe açıklarında ucunu açık bırakacaklar.
Tamam, nereye vardık? <laughs> Çok iyi.
Ekonomiyi canlı tutalım.
Ama ek, bak P M I bugün kırk dokuz nokta iki. Ee, ilk defa Nisan ayında. Şimdi ne, ne oldu? İlk çeyrekteki büyüme işte yüzde altı civarı muhtemelen. E, insanların soluğu kesildi çünkü tüketimlerini erkene çektiler fiyatlar artıyor diye.
Ya bunu hiç iktisat bilmiyorlar.
Şimdi ikinci ve üçüncü çeyrek e, o açıdan çok daha zorlu geçecek. Belki bir çeyrek eksi büyüme gelecek.
Bahse gidelim. O Ankara'daki bir iki iktisat danışmanı şey demişti bunlara. Ya Phillips eğrisi diye bir şey var iktisatta.
Ha, evet, meşhur.
Demişler. Phillips eğrisi. Dolayısıyla siz biraz enflasyonu yükseltirseniz ekonomi şey yapar. Ee, iş, işsizlik azalır.
Biraz, biraz orada kilit kelime tabii.
Şimdi bunu, bu kadarını biliyorlar. Biliyorlardı Phillips eğrisini. Ama Phillips eğrisinin sadece kısa vadeli, çok kısa vadeli bir analiz olduğunu bilmiyorlar.
Evet.
Çok kısa vadeli. Üç ay. Max.
Evet. Bir de herhalde enflasyonu yüzde hani on, on ikiden yetmişe çıkarın demedi kimse.
Enflasyon yüksel.
Kimse. Phillips demiyor kimse.
Tabii tabii tabii. Yani enflasyonu yükseltirsen işsizlik biraz gerilecek. Phillips eğrisi bunu söylüyor. Ama bunu, bunu bir de açık açık söylüyor. Bu sadece kısa vadede geçerli.
Tabii tabii tabii. Yani okulda işte herhalde ikinci sınıfa doğru okuduğumuz konular bunlar.
Ya bu, evet yani ikinci sınıfta okuttular sadece kısa vadede geçiyor. Sonra ondan sonra dik bir hal alıyor o negatif eğimi.
Evet.
Dikleşiyor. Yani dolayısıyla enflasyondaki şeye e, iş, iş gücü piyasasına yansımıyor. Ama yani dediğim gibi eğer Mandel'in bu teorisini bilmiyorlarsa, Phillips eğrisinin sadece çok kısa vadeli bir analiz olduğunu bilmiyorlarsa yapacak bir şey yok ondan sonra.
Evet, evet. Yani, yani tabii ne beklediklerini <clears throat> gerçekten anlamak çok kolay değil. Hani ekonomik canlılık istiyorlar. Onu, onu anlayabiliyoruz. İşte neydi o? yüz elli milyar e, T L'lik yüzde dokuz faizle yatır, şirketleri yatırım yapmaya e, ikna edeceklerini düşünüyorlar. Hani yatırım yapmak istemiyor, istemeyeceklerini şu ortamda anlamakta zorlanıyorlar. E, hani yatırım kapasite, oldukça kapasite artırımı oldukça da bu zorlamanın enflasyonu aşağı çekmeye ya da artışını durduracağını umuyorlar. Yani nereden baksan hiçbir mantığı yok bu yaklaşımların hiçbirinin. Yani böyle çorba gibi bir şey ve hiçbiri birleşince bir yere varmıyor sonuçta.
Peki bu ülkenin bir de bir şeyi var. Şimdi başka bir konuya, yani senin söyleyeceğin bir şey varsa da yani, yani dolaylı
Yok, hayır. Yani artık, artık aynı şeyleri konuşuyoruz çünkü buradan çıkamıyoruz yani deli delirmiş gibi içinde kaldık.
evet. Ha, peki bu, bu, bu ülkenin de bir şeyi var. Ee, Büyük sermayesi var güya. Ondan sonra işte MÜSİAD, MÜSİAD bile mesela uyarmıyor mu ya? Bu yaptığınız saçmalıktır diye uyarmıyor. TÜSİAD uyarmıyor. TÜSİAD ne kadar uyarıyor o da belli değil. TÜSİAD da ne kadar uyarıyor o kadar o da belli değil.
Ee, ya TÜSİAD'da işte en son şey dedi biliyorsun. Bizi zaten e, Cumhurbaşkanı hani iktidarı devirmek istiyor. Bizden kurtulma, halbuki biz de zengin oldular yirmi senede gibi bir açıklama yaptı. Oradan gelen uyarılar TÜSİAD'ı ben görüyorum.
Bu, bu, bu şey güzel bir laf kullandım yine Mahfi Eğilmez. Onlar büyük sermaye değil dedi. Büyük burjuvazi değil dedi. Onlar büyük esnaf dedi.
<laughs> Doğru, onu da öyle söyledi. Evet. Evet.
Güzel, güzel bir ifadeydi. Hoşuma gitti ama ben bu hafta iki tane yazı yazdım o konuda. Bu haftanın bence en önemli olayı şu Pegasus olayıydı. Yani izleyiciler, dinleyicilerimiz de, izleyicilerimiz de mutlaka
İşte işten çıkarmaları diyorsun değil mi?
yani Pegasus'ta çalışanları Kadir Gecesi bir yere yemeğe gidiyorlar, rakı içiyorlar. Ondan sonra e, işte rakı, kadehler şeyden birisi selfie mi çekiyor, ne çekiyor artık, birisi resim çekiyor. O gruptan birisi de bence işgüzarlıktır öyle bir şey yazmak. E, koyabilirsin resmi ama Kadir Gecesi'nin şerefine işte Allah kabul etsin diye. Bunu sosyal medya komanın ben
Evet, evet. E, ay, ayıp dersin değil mi? <laughs> En fazla.
ben onu dedim yani evet en fazla gereksiz derim yani. Gereksiz diyebilirim ben. Yani ben olsam komam derim. Onlar da hatta gereksiz de diyemem. Ayıp. Ayıp çünkü çok izafi bir kavram. O adam ayıp görmüyorsa komuştur. Ben ben olsam komam. Ha, ben de rakı içebilirim o akşam. Hiçbir mahsur yok bence de. Ama ben o resmi komam şeye. Ee, ondan sonra çekilen. Zaten bana şey ayıp gelir. İnsanın kendi yediği yemeği so- sosyal medyaya koymak ayıp gelir.
Evet, evet.
Bana, bana yani çok bana bu ayıp gelir. Rakıyla alakası yok yani. Sofralar sosyal medyada falan çok çirkin geliyor yani. Müthiş bir e, sıkıntı veren bir şey bu bana. Ama onun üzerine Türkiye'de iki şey ortaya çıktı. Bir tane, işte bu en fazla ayıp olabilirdi. Ben de ayıp kelimesini kullandım yazımda. Savcılık soruşturma açtı. Şimdi bir kere yani kanunsuz suç olmaz. Bu şimdi hangi dini değeri aşağılamış bu? Sonra dini değeri aşağılamak da böyle bir yasa mı olur ya? Alenen diyor. Alenen aşağılamak. Ee, şimdi ya bir, bir resim konu değil, dini değerler aş, aşağılanabiliyor mu? Bu kadar mı kolay? Yani rencide olabilir. Rencide diyor. Rencide kelimesi geçiyor galiba kanunda.
Evet.
Ondan sonra. Ya bu kadar mı kolay rencide oluyor bu inanç denen şey ya?
Orası öyle.
Çok kolay tahrik olduklarını biliyorum, evet. Çok kolay tahrik oluyorlar. Çoğu. Her şeyden tahrik oluyorlar. Hatta bir tane hoca vardı şey diyor, sakalsız erkek olmaz. Sakalsız erkeklerden tahrik olanlar olabilir diyordu mesela. Düşünebiliyor musun?
Erkek de sakal erkek, erkek, erkek de sakal bırakacak ki o hocalar, o şeydeki herifleri tahrik etmesin.
Düşün, gel, düşünemiyorum. Gerçekten aklıma gelmez yani. Zavallı yani, evet.
Bilmiyor musun? Yani, yani bunu söyleyen, söyleyenler var Türkiye'de. E, e şimdi ama bunu şimdi savcılık soruşturma açması bir hukuk garabeti. Ama, ama daha vahimi Pegasus gibi gecede yapılan bir şeyde bir çalışanın iş akdini feshetti.
Evet. Çok eleştirildi hatta, evet.
Şimdi, e şimdi Pegasus dediğin ama bir dakika, Pegasus dediğin şirket Sabancı. Yani, yani Sabancı grubu. Holding'in, ben orada yanlış bir ifade kullandım. Şeyde, onu da burada tavsiye ediyorum. Sabancı Holding'in bir şirketi değilmiş şey. Pegasus böyle biliyorum.
Es, esas holding daha çok.
Es, esas esas Holding, Holding'in şeyiymiş. Ondan sonra. Ama şimdi sonuç olarak Sabancı yani Pegasus dediğin. Şimdi Türkiye'nin en büyük sermaye grubu değil mi aşağı yukarı? Koç'la beraber işte en büyük iki sermaye grubu.
Evet.
Daha yanına yaklaşan olmadı. Ondan sonra ne muhafazakar kesimden ne seküler kesimden de Eczacıbaşı bile oralarla değil. E şimdi e, bu adam böyle bir sermaye grubu, böyle bir burjuvazi olabilir mi? Yani biraz düşüncesiz hareket etti diye kendi çalışanını işten atan, Kadir Gecesi rakı içti diye ve bunu sosyal medyaya koydu diye böyle bir bu
Çok yanlış, zamanın ruhu işte, yani zamanın ruhu ama zamanın ruhu da değişme eğiliminde.
ama, işte ama burjuva, ama burjuvazi, burjuvazi o demek işte. O zamanın ruhuna direnen adam demek.
Direnen o tabii.
Dünyada, burju, dünyada burjuvazi de öyle olmuş.
O yüzden büyük büyük es tabii tabii burjuvazi, evet, aristokrasi, burjuvazi önemli kavramlar bunlar.
Burjuvazi öyle çıkmış.
Bazı şeylere önderlik eden, bazı değişimlerin önünü açan.
Batı'daki, batı'daki burjuvazi zamanın ruhuna direnmeseydi burjuvazi olamazdı.
Aynen öyle. Eser, bu arada bana Zoom'dan uyarı geliyor.
O zaman da efendim.
Birazdan yayınınızı keseceğim. Süre aşmak üzeresiniz diye.
Ama bir dakika, yine bu konuya bir şey daha söyleyeceğim.
Tamam, yani toparlamanı şey için rica ederim.
Kaynaşlı, Kaynaşlı Belediye Başkanı'nın lafını duydun mu?
Kadın şarkıcı.
Kaynaşlı Belediye Başkanı şu anda bağımsız.
Bayan şarkıcı pardon.
Evet. Düzce'ye yakışmaz bir kutlamalarla kadın şarkıcı diyor. Bayan şarkıcı demiş. Ben bayan kadın meselesini atlıyorum. E, Düzce'ye yakışmaz.
Kadın şarkıcımız da güzel bir cevap vermiş. Kadınları susturamayacaksınız diye. Ee, genç arkadaşımız güzel konuşmuş.
Ama düşünebiliyor musun? M H P'den niye istifa etti bu adam biliyor musun? M H P'nin M H P'den istifa etti, şimdi galiba bağımsız, belki de A K P'ye geçmiştir. Şeye, e, bizim voleybolculara şey, Dünya Kupası'nda o kıyafetlerini eleştirdiği için M H P'den.
Öyle miydi? Hatırlamıyorum tabii ki.
Evet, aynı adam.
Şey, harika.
Aynı adam. Aynı adam. Ama diyor ki ha, sınırları aşmamak lazım diyor. Burada sınır nedir biliyor musun? Bir kadın şarkıcının çıkması sahneye.
Evet.
Burası Düzce.
Evet, çok acayip.
Yani gerçekten bir, yani ne diyeceğini insanın bilemediği bir ortama geldi.
Bilemediği bir ortama geldik. Evet. Öyle, öyle.
Evet yani ne diyeceğim ben, ben, ben de bilmiyorum yani. Yani bu Kaynaşlı Belediye Başkanı şey o, bu, bu suçtur ya bir kere. Yani bırak işin şey meselesini, bu ifade özgürlüğü değildir. Yani bir e, kadın şarkıcı Düzce'ye yakışmaz lafı suç olması lazım. Şimdi orada bir bir tane çok açık söylüyorum. Namuslu bir savcı varsa orada dava açar.
Daha işte. Hadi bakalım izleyelim, görelim.
Ya da kadınlar şikayet, şikayet ederler.
Kadınlar ya, evet, evet.
No, no, Düzce'de kadın örgütlerinin savcı, savcılığın önünde kuyruk oluşturması lazım.
Kadın örgütlerinin devreye girmesi lazım belki.
Şikayet dilekçesi vermek için.
Hı. Eser, ben stresteyim, konuşuyoruz bir taraftan, sohbet güzel ama kesti kesecek <laughs> Zoom.
Tamam canım, tamam canım. Çok, tamam, tamam.
Çok teşekkür ederim bu haftaki katkıların için.
Tamam, tamam hadi. Ben çok teşekkür ediyorum. Hadi görüşmek üzere.
Dinleyen herkese teşekkürler.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Haftaya görüşmek dileğiyle.
Yüzde yetmiş enflasyonlu bir ülkede yaşıyoruz. Hadi bakalım.
En iyi ihtimalle yüzde yetmiş.
Sen yaşıyorsun. Evet, en iyi. Evet.